Herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir villa tanıtmaya geldim. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar mevkiinde. Plaja bir bir buçuk kilometre uzaklıkta, merkeze de toplamda üç ila üç buçuk kilometre mesafedeyiz. Bizim kanalımızı takip edenler bilir. Didim'in en meşhur mahallelerinden bir tanesidir. Efeler Mahallesi çok sevilir. Herkesin en çok burada villa var mı dediği mahallelerden bir tanesi. Bugün arkamda görmüş olduğunuz showroom villayı tanıtacağım size. İlk önce biraz konseptten bahsedeyim sizlere. Burada toplamda on yedi adet villamız mevcut. Bunların dokuzu tam müstakil, sekizi bitişik nizam. Bakın tam müstakil diyorum. Bunların e, şimdi bahçelerin etraflarında geçen limon selvilerinden kafanız karışmasın. Bunların hepsi üç yüz metrekarelik müstakil parselli arsalar. Yani büyük bir ada içerisine koyulmuş villalar değil. Müstakil parselli üç yüz metrekareli arsalar. Site görünümü verilmesinin sebebine detaylarına biraz sonra ineceğim. Toplamda dokuz müstakilimiz, sekiz bitişik nizamımız var dedik. Bunlardan bitişik nizamlardan totalde üç adet elimizde kaldı. Fiyatları dokuz milyon iki yüz elli bin Türk lirasından başlıyor. Tam müstakillerin fiyatları da ortalama on altı milyon beş yüz bin Türk lirasından başlıyor. Burası satılık değil, showroom bir villa. Olur da beğenirseniz aynı şekilde daha farklısını size yine tam müstakil bir villaya dizerler. Bu, bu bölgedeki, yani bu kompleksteki villaya. Fiyatlarımız on altı buçuk milyon T L'den başlıyor dedik. beş tane tam müstakil villamız kaldı. Onun da dört tanesi satıldı. Şimdi çok güzel bir villa. Dedim başta Alaçatı konseptinde. Bakın yeşilliklerin arasında ahşap takımlarınız, güzel bir havuzunuz, palmiye ağaçlarınız, bodrum güneş kırmalarınız. Her şeyle dört dörtlük. Fiyat on altı buçuk milyondan başlıyor dedim. İçerideki eşyaların marka detaylarına inmeyeceğim. Burası showroom bir villa olduğu için. Şundan bahsedeyim. Bu eşyaları isterseniz fiyat olarak da pahalı. Çünkü hepsi de kaliteli, A plus kaliteli eşyalar kullanılmış. Şimdi havuz alanınıza bir bakın. Böyle güzel bir havuz alanımız var burada. İki tane şezlong bırakılmış. Konsepti anlayın diye gösteriyorum. Etrafına muz ağaçları, arka tarafta limon ağaçlarımız, burada palmiye ağaçlarımız, küçük bitkilerimiz çok güzel bir görüntü veriyor. Lineer ledlerimiz oldukça hoş. Bu güneş kırmalarımız da çok güzel gösteriyor. Otomatik panjurlu, akıllı ev sistemli dört artı bir Amerikan mutfak ama mutfağı böyle salondan daha izole bir halde çok güzel bir görüntüsü var. Şimdi burada ne var? Bakın bu villayı tanıtacağım size ama bu villanın bir otoparkı yok. Öndeki yol bazından kot aldığı için buraya yaya giriş kapısıyla giriyorsunuz. Ee, ama diğer villalarda, buraya geldiğinizde istediğiniz diğer villalarda otopark mevcut. Otoparklı olanı tercih edebilirsiniz. Efeler Mahallesi villalar mevki dedik. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim bakın. Şimdi burada müteahhit aslında çok güzel bir düşünce yapmış. Çevrede drone görüntülerinden göreceksiniz. Bazı yerlerde böyle büyük adalarda müstakil parselli villalar da var. Bunların aralarına duvar yapmışlar böyle. Müstakil olduğu belli olsun diye. Bence güzel. Ama bir yerden sonra şu yeşilliği, şu şıklığı vermiyor. Yazın buradasınız, havuzunuz dolu. Burada yeşillikler oldu mu çok daha güzel bir ambiyans elde ediyorsunuz. Diğer türlü her yer duvar. Bir de duvarın üstüne bir çim çit. Böyle bir kaliteli bir şey de kullanmıyorlar. Demir korkuluk da kullanmıyorlar. Oldukça kötü bir görüntü veriyor, sıradanlaştırıyor. Burada farklı bir konseptiniz var. Böyle etrafınız daha ağaçlarla kapatılmış, izole edilmiş, sınırlarınız belli edilmiş. Daha güzel olmuş. Ha, bunu şöyle de yapabilirsiniz bu arada.
Yıkın, isterseniz kendi duvarınızı örün. Ama buranın konseptini bozmaya bence hiç gerek yok. Bir de Efeler Mahallesi'nde normalde iki katlı bir imar da yok. Çok az olanlar. E, hal böyleyken ben burada dört triplex bir yer alıyorum. dört artı bir. E, bahçem de bu şekilde bence gayet güzel. E, göze de hitap ediyor. Sonuçta yazlık bir yerdeyiz. Her yeri duvara boğmanın bir anlamı yok. O yüzden bence burası daha güzel olmuş bu şekilde. Bu da müteahhitin vizyonuna bağlı. Normalde burayı taş duvar yapsa çok daha bir kötü görüntü elde edebilir. Öyle özetleyelim. Şimdi bakın limon ağaçlarımız falan mevcut. Her villada güvenlik kamera tesisatları çekili. Siz kendiniz taktıracaksınız. Oldu da geldi, beğendiniz. Dediniz ki ben bu eşyalardan aynı şekilde evime istiyorum. Bu da mümkün. Onu da pazarlığını yaparız. Müteahhit koyar. O müteahhitin verdiği para dışında biz normal villamızın pazarlığını, bir de eşyanın pazarlığını da yaparız. Ondan da içiniz rahat olabilir. Evrakta herhangi bir eksiğiniz yok. Tüm belgeler alınmış. Hiçbir sıkıntısı yok. Efeler Mahallesi villalar mevkiinde dedim. Bu villanın gü- güvenlik kameraları falan her şey takılı. Klimalar takılı. Bak mesela klimaları bu şekilde kabinletebilirsin. Kabinletebilirsiniz. Bakın kapak falan buraya gelecek. Bu da çok güzel olacak. Bu öndeki kapak biraz böyle havalandırmalı olacak. İçeriye dışarıya rüzgarı verebilsin diye kat kalorifer altyapı tesisatımız döşeli, güzel bir bahçe peyzaj çalışmamız var. İçeriye çakıl taşları da atılmış. Bakın otoparkınızın üstünü böyle yapabilirsiniz. Heh, şimdi bundan bahsedelim biraz. Bakın. Bura bir site olsa her şeye karışılır. Buna karışılır, haksız mıyım? Her şey üstteki yapılan eşyalara veya ne bileyim bir balkon kapatacaksınız, bunlara karışabilirler ama burada böyle bir şey söz konusu değil. Hepsi müstakil parselli villalar. Yani burada arsayı da alıyorsunuz, villayı da alıyorsunuz. Normalde nasıl oluyor sitelerde? E, hissedar gibi düşünün kendinizi. İşte bu adanın üçüncü, dördüncü bağımsız numarası gibi gözüküyorsunuz. Ama burada böyle bir şey yok. Direkt adanın üstündesiniz. Bu şekilde otopark alanı yaptırabilirsiniz. Üstünü kapatabilirsiniz. Tercih size göre değişir. Burada güzel bir bahçe takımınız. Bunun ben bir kapak fotoğrafını koyacağım. Yazın çekilmiş. Oldukça güzel gözüküyor. Onu da videoların içerisine ara ara fotoğrafları ekleyeceğim. Yavaş yavaş içeriye girelim. Fiyat on altı milyon beş yüz bin Türk lirasından başlıyor. on altı milyon beş yüz bin Türk lirasından başlıyor. Şimdi oranın girişini gösterelim. Ya satılık değil ya burası. Ondan çok göstermek istemedim ama bakın yol bazında aşağıda kalıyor. Kamera hatırlattı. Şöyle gösterelim. Buradan geldiniz. Bu villaya direkt giriş yapabiliyorsunuz. Buraya otopark koymamalarının sebebi, istese koyar. Biraz daha geri çeker merdiveni. Buraya bir otopark koyar ama hiç gerek yok. Önümüzdeki yol geniş. Drone görüntülerinden göreceksiniz. Çıktım geldim. Bu villaya ait burası. Oraya ait değil. Çünkü oranın otoparkı var. Giriş alanı da mevcut. Fener Caddesi'ne hemen yirmi metre uzaklıktayız. Konumumuz çok güzel. Konum çok güzel. Alarm, alarmlar falan hepsi takılı. Villamızı açalım. Bakın çelik kapı da gayet kaliteli ve güzel gözüküyor. Ney? Boyut. İşin en iyisi. Şimdi iki dakika bir ayaklarımıza bir galoş giyelim. Öyle videoya devam edelim. Evet, yavaş yavaş içeriye alacağım sizi şimdi. Gel böyle. Gel kamera. Hafif şuraya bir geç. Antre alanını yavaş yavaş anlatalım. Bakın kapının ağırlığı falan gerçekten çok güzel. Zaten gir, Google'a falan girdiğinizde boyut yazdığınızda en iyilerinden bir tanesidir kapılarda. Ee, şimdi burada sağ tarafında girdik. Sağ tarafta güzel bir lavabomuz var. Merdiven altı ama boy mesafesi iyi. Bir de bir şey göstereceğim. Ben de gireyim.
Bunu bu arada bu Didim'de yapan tek müteahhit değil mi? Tek müteahhit. Bu işte taharet musluğu yerine de geçer. Çok güzel, çok kullanışlı. En azından etrafı yıkamak için hızlıca daha kolaylık sağlıyor.
Abdest de alabiliriz ondan.
Tabii abdest alınır. Bu da gerçi burada var. Her türlü alırsın abdestini. Şimdi aplikler, maplikler her şey çok güzel. Bu ayna ışıklı mı diye bakıyorum. Işıklı değil galiba. Şimdi burada bir portmantomuz var. Hemen burada askılığımız, ayakkabılığımız. Burada neyimiz var hemen bakalım. Burada askılığımız. Alt tarafa da yine ayakkabılık. Burada ne var? Bir pufumuz var. Hemen oturup iki dakika ayakkabımızı giymek için veya hazırlığımızı hazırlığımızı bitirip aşağıda birini beklemek için ideal. Burada galoşlarımız, akıllı ev sistem panelini gösterelim. Şimdi audio marka. Telefonunuzu aplikasyonu indirdiğiniz takdirde dünyanın her yerinden evinizi kontrol edebilirsiniz. Burada kap- kapaklarımız var. Şu kapakları hemen bir göstereyim. Şu şekilde açayım. Bakın elektrik ünitesini bu şekilde saklamışlar. Oldukça güzel gözüküyor. Şöyle kapatalım tekrardan bunu. Bu alt tarafta da bir kiler alanımız var. Güvenlik kamera tesisatları da buraya bırakılmış. Şöyle ben biraz geri çekileyim. Bu da güzel. Hemen şurada bir kapak var. Yerden ısıtma da var burada. Evet, onu söylememişiz bak. Yerden ısıtmalı. Şimdi salon alanına dön. Dön bakın. Çok güzel bir salon alanı bizi karşılıyor burada. Burada büyük bir ahşap. E, altı kişilik yemek masamız var. Şimdi bazen eski diziler oluyor Yeşilçam. Orada Battal Gazi'nin Bizans'la ilgili dizi filmleri oluyor ya. Orada bu masalarda genelde oturup bir şeyler içiyorlar. Ona benzettim. Gayet de güzel gözüküyor. Burada bir L koltuk X large büyük. Hemen karşımıza bir T V ünitesi. Onun T V ünitesinin yanında bir vitrin. Vitrinin yanında ışıklandırmalı. O da çok güzel. Tablolar çok uyumlu. Güzel bir klimamız var. Yine ledlerimizden bir tanesi yanmıyor. Onu da tabii ki düzeltecekler. Öndeki ahşap konsol da çok güzel gözüküyor. Bir tane berjel oraya atılmış. Yanına sandalyesi. Şimdi akıllı ev sistemli burası. Yangın alarmı, duman dedektörü, hareket sensörü hepsi mevcut. Yerden ısıtmalı. Akıllı ev sistemli. Tamamen müstakil. Konsept sizi yanıltmasın. Defalarca söylüyorum, konsept sizi yanıltmasın. Ben buranın bir önce videosunu çekmiştim. İzleyenler bilir. Orada ben site demiştim. Ben bile yanılmıştım çünkü o limon selvileri ayırıyor ya. Sonra aradı müteahhit, konuştuk beraber. Zaten müteahhitin oğlu da bizim arkadaşımız olur. Dedi ki onlar öyle değil. Tam müstakil. Sonra düzelttik. Tekrardan gelip bir çekmek istedik. Bir de buranın en iyi villalarından birkaç tanesi. Şimdi güzel bir L şeklinde mutfağımız var. Bayağı geniş. Hanımlar bayılacaktır. Burada bir servis penceremiz ön tarafa. Hanımlar hazırlayıp beylere uzatabilirler. Burada güzel bir evye, kahve makinesi bırakılmış. Bunlara çok değinmiyorum ama elektrikli ocağın yeri hazır. Mikrodalga fırın, buzdolabımızın yeri hazır. Burada davlumbaz bırakmamışlar. Siz koyacaksınız. Duman dedektörümüz, yukarıdaki ledlerin hepsi, dolapların hepsi aydınlatmalı. Buradan da çıkışımız var. Çok ayrı mutfak isteyen olursa kapatabilir.
Değil mi? Şöyle bir çıkmayla kapatabilir. Şimdi oradaki kapakları göstereceğim. Çünkü buradaki marangoz işçiliği çok iyi. Bakın. Bir açıldı. Bir tur açıldı. Burada bir kaşıklığımız var. Hemen burada ekstra bir kaşıklığımız daha. Marangoz işçilikleri burada gerçekten kaliteli ve şık. Hemen şuraya da gösterelim. Bakın. Damlalık. Gayet güzel gözüküyor. Evet, priz olarak da gayet yeterli. Ledlerin de aydınlatmaları çok güzel. O ledleri isterseniz kapatabilirsiniz. Tek bir tuşla onlar kapanıyor. Eğer içerideki tencere, tabak görünmesin istiyorsanız. Şimdi şöyle bir kamera biraz geri giderse bu tarafa dönüp bir şey göstereceğim şu merdivenle alakalı. Şimdi bakın merdiveni bir tık daha böyle yana kaydırıp şu dikmeyi çok güzel bir şekilde almışlar değil mi? Bak yol boyu hem böyle güzel ortada gözüküyor, şık gözüküyor. Bir de çok geniş olmuş böyle. Hani genişten alıyorsunuz, bir tır nasıl dönüyor. Sakin sakin, relax relax. Biz de çıkarken yorulmuyoruz bakın. Buraya geldik beş basamak, biraz dinleniyoruz. Çıkarken çok dik değil, böyle yatay. Oldukça güzel. Yerden ısıtmamız var. Merkezi yerden ısıtma kullanım panellerin hepsinin anahtarları burada mevcut. Üst katın genişliği muazzam. Tablolar çok hoş. Burada bir buzlu camımız var. Bakın anahtarlık, her şeyinizi buraya bırakıp günün sonunda inerken alabilirsiniz. Güzel bir ayna, son kez bir kendinize bakabilirsiniz. Yerden ısıtmanın paneli de aşağıda duruyor. Hemen buradaki odamıza giriş yapalım. Şimdi biz girdiğimizde direkt neden showroom villaları tanıtıyoruz? Hanımların en çok takıldığı noktalar. Eşyayı nasıl sığdıracağız? Bu soru işaretinizi kafanızdan kaldırmak için direkt gelip eşyalı olanı tanıtıyoruz. Bakın makyaj aynası falan çok güzel. Bu marangoz işçilikleri diğer villalarda da var değil mi? Diğer villalarda da var bu marangoz işçilikleri. Bu şekilde başta apliklerimiz de var, aynalı. Gayet güzel, yere yakın yataklar. Çok hoş. Şimdi ne var burada? Gardırobı görmediniz değil mi? Gardırobumuz burada. Büyük bir gardırop var. Nasıl açılıyor bilmiyorum. Şöyle bir bakayım. Aynen bu şekilde açılıyor. Gayet güzel. Kullanışlı, geniş. Burada bir banyo lavabomuz var. Kamera onu da göstersin. Onu da göstersin kamera. Yavaş yavaş çıkalım. Burada üç tane yatak odanız var. Bir de bir yukarıda yatak odanız var. Görmeniz lazım. Dev gibi. Nereden baksak otuz metrekareye yakın bir yatak odası var yukarıda. Fazlası var. otuz metrekareye yakın büyük bir yatak odası var. Bakın burada güzel bir yatak odası daha var. Balkonu var. Balkondaki kullanılan camlar falan çok güzel. Odaların genişliği belli olsun. Zaten eşya kısmına eşya kısmını anlattık. Drone görüntüleri devreye girecek. Önümüz park değil mi şuraya kadar?
Şu senin sağ tarafındaki ilk direğe kadar park.
Sonrası yeşil olan kısım inşaat alanı.
Evet, oralar arsa.
Tamam, e zaten önümüzde o zaman on üç on dört metre büyüklüğünde bir yol var.
Ha, yirmi, belki otuz metre genişliğinde bir şey var.
E çok güzel o zaman. Yol çok güzel. Bu cam korkuluklar daha havadar yapmış. Şimdi eğer yazları geleceğim, torun tombalak çocuk çok bende diyorsanız buraya puf koltuklar falan atın. Havuz kenarında sıkıldılarsa burada oturup gün boyu güzelce vakit geçirebilirler. Yukarıdaki led aydınlatmalar gayet güzel. Bu kapıyı kapatıp karşıdaki odamıza, ortak kullanım banyo lavabomuza bakalım. Ortak bir banyo lavabomuz var.
Gayet güzel yarım duşakabin kullanılmış ama biraz geniş bırakılmış. Geniş bırakıldığı için tam bir duşakabin havası veriyor. Evet, gardıropların falan hepsi büyük. Bunlar olmayacak ama değil mi? Diğerlerinde yok. Bu eşya kısımlarına çok takılmayın. Nasıl dizayn edebilirsiniz? Kafanızda onu izleyin. Çok güzel güneş gören bir alanımız var burada. Ne dedik? Bitişik nizamlar dokuz milyon iki yüz elli bin Türk lirasından başlıyor. Tam müstakil bu tip villalar on altı milyon beş yüz bin Türk lirasından başlıyor. Fiyatlar bence gayet makul. Bugün Efeler'de iki yüz kırk metrekare kullanım alanına, arsa alanına sahip villalar ortalama on altı on yedi lira diyorlar. Onlar da tam müstakil, bu da tam müstakil. Onlar dubleks, bu triplex. Daha fazla kullanım alanı sunuyor. Şimdi bakın dev gibi bir yatak odası sizi bekliyor dedim. Bu yatak odası, bu yatak odası oldukça geniş, kullanışlı. İki tane oraya bir berjel ya da bambu takım mı ne diyeyim, oraya bir şey atılmış. Burada bir yatak, T V karşıya bırakılmış. İki tane kapalı çatımız var. Bunlar kiler alanları. Kamera burayı göstersin, sonra buraya baksın. Burada petek çıkışlarımız da var. Eğer kat kalorifer altyapı tesisatı, yani pardon yerden ısıtmayı kullanmak isterseniz ısı pompasını kullanabilirsiniz. Hemen buradakini de göster sana zahmet. Her videoda şey diyorum ya bazen, yoruldum biraz oturayım. Her videoda diyorum ki işte imara uygun olmayan yerler olmaz, yapılmaz, açma, işte sonradan kat çıkma veya ne bileyim alan açma yapılmaz. Ama burada şöyle, burası normalde triplex imar verilmiş. Triplex imar verildiği için bu çatılar izin verilmemiş. Şimdi çatılar açılmamış. Teraslar açılmadığı için bu şekilde bunlar kiler alanı olarak kalmış. Arsalar müstakil, yapı müstakil, tamamen size ait. Açılır mı? Benim nezdimde yapı kaçağı olacağı için açılmamalı. Bunu açarım diyenler olacaktır. Madem müstakil, tercihi size bırakırız. Müteahhitle de konuşmanızı tavsiye ederiz. Fiyat on altı milyon beş yüz bin Türk lirası. En az on altı bin beş yüz Türk lirasından başlıyor. Fiyatlar bence gayet makul. Showroom bir villa gezdiniz. Burası satılık değil, site değil. Her biri müstakil, havuzlu, müstakil otoparklı. Bu hariç. Müstakil otoparklı, müstakil havuzlu. Zaten bu da satılık değil, showroom. Bütçem az ama ben bu konsepti çok beğendim. Müteahhitin işçiliğini çok beğendim. Yani kullandığı kapılar olsun, kullandığı malzemeler olsun gerçekten çok kaliteli diyorsanız mutfağına kadar bile ben buradan almak istiyorum ama bütçemde işte Selahattin Bey sekiz buçuk veya dokuz. Gelirsiniz, otururuz, konuşuruz. Bitişik nizamlarından bir ev sahibi yaparız. Onların da bahçe kullanım alanları güzel. Drone görüntülerini zaten göreceksiniz. Videonun son kısmında ekleyeceğim. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve gönderilerimizin altına yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir de bizi Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul'den takip edebilirsiniz. Güncel portföyleri oradan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki turda görüşmek üzere.